Geri geliyorum.
All right, got you started. You finished the job.
Görevi almıyoruz da.
Located the rest of them. Squad mates redeploying. Well done.
Ya siktir, ben de ateş ediyorum. Orospu çocuğu. Aynı ateşi ben yapıyorum ya. Aynı ateşi ben yapıyorum. Senin...
You got reinforcements inbound. Your objective's simple. Eliminate all bounty targets. Got an extra valuable opportunity here.
Aşağıdasınız herhalde siz.
Don't miss your shot.
Abi kaç kişisiniz ya? Allah'ın ezikleri amına koyayım. A F K adam kovalıyorlar.
Operators from that squad. Hunt them down. Squad mates redeploying. Well done.
Amına kodum çocuğu seni.
Elit bounty mi? Ben gideyim öldürmeye bunu ya. Çadırlarda zaten.
All bounty targets are K I A. Well done. Enemy buy station incoming. Enemy buy station deployed.
Neredesin oğlum? Neredesin? Nereye pussun oğlum ya? Niye böyle oyun oynuyorsunuz?
Got gas moving in.
Tepeye geldim. Samet'in yanına geldim.
Bana para atın. Para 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 para.
Al. Amına kodum çocukları size.
Away.
Ne anlatıyorsun oğlum?
Ekstrak geldi. Kaçın.
Your squad made it to the safe zone.
Ne armor kaldı ne bir şey kaldı. Amına koyayım.
Ya oğlum dur da oğlum az dur ama armor basıyorum orospu.
Yere yarra.
Friendly loadout drops on the way.
Ananı sikerim öyle. Ananı sikerim öyle orospu çocuğu.
Enemies are dropping into the area.
Göster amcaya çükünü oğlum. Anasını sikeyim oğlum göster. Aşağı düştüm değil mi?
Have to hunt down the rest of them. Enemies dropping into the A O.
Basayım oraya ya. Karar veremedim amına koyayım. Buraya.
Ses gelmiyor ya. Bas oraya bas.
M I A. We're reducing deployment time.
Aa geldi.
Ya ananı sikeyim. Benden önce nasıl basıyorsun orospu çocuğu? Canı bir ha. Canı bir. Bir tane pompalıyla çaktım. Samet gitti herhalde. Samet'e bir şey oldu ya.
Samet offline.
Geliyorum loadout'umuza. Sevgili loadout'umuz.
Hay amına koyayım ya.
Good kill. Marking the rest of that squad on your map.
Emre müsait misin? Geleyim mi? <laughs> Gelmeyeyim.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Altımda düşman var.
Make it count. Your squad mates redeploying. Well done.
Az siktir. Bu adam varmış burada.
Altım adam dolu benim.
Senin altın mı İlker?
Aha, aynen aynen. Benim altım adam var.
Headquarters'ta adam var ya.
Amına koyayım pompikle tuvalette bekliyor iki kişi amına koyayım.
<laughs> İki kişiymiş hem de. <laughs> Salaklar bunlar ya.
Ya siktirin gidin ya. Harbiden amına koyayım.
<laughs>
Ne izleler ya.
Birinde pompalı birinde tabanca var ya. Birbirini sikiyorlar orada.
Abi şaka mı bunlar ya?
Geldi geldi İlker abi arkan.
Lan ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu be.
Hay sikeyim ya, atlayamadım çatıya.
Ya. Ya yok böyle bir şey ya. Ananı avradını sikeyim oyun ya.
Orospunun çocuğu öyle değil böyle atılır o finisher. Amına kodumun oğlu seni. Geliyorum abi. Burada zaman harcayayım.
Aziz Yıldırım'ın askerleri izlerken <laughs> tam o laf ağzımda tıkaldı kaldı ama.
<laughs> Aziz Yıldırım şu anda cennette ya.
Amına koyayım tam böyle ağzımda tık ağzımda tıkandı kaldı amına koyayım, geri döndüm.
Loadout'a gitmeyin.
<laughs>
Enemies are dropping into the area. Gas is closing in.
Orospu çocuğu ananı sikerim öyle işte.
Ananı sikerler böyle. Hey!
Ay ay dur dur.
Abi yakın adam.
Yok sen şuraya bir yere pustun. Nereden sıkıyorsun orospu çocuğu? Aa, aşağıda aa, ay orospu çocuğu.
Kaçtı orospunun çocuğu.
Armor lazım bana. Armor lazım. Armor box alacağım ben sizden.
Gel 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 al. Attım. Gel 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 bak şunu al. All perks var. Ananı sikeyim. Yalnız burası var ya deli gibi dolu, deli gibi dolu. Çık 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 çık.
Kaçtım anasını sikip silah alamadım ya.
Yardım yardım yardım.
Bravo. Aldım orospu çocuğu. Ay amına koyayım. Evet M C V olur.
Çatı var hala.
Kim var? Emre abi var. Aziz Başkan nerede?
Herkes, herkes hayatta ya.
Abi o zaman adamlar bize nasıl bu kadar rahat vurabiliyor?
Şu da arkaya atladı. Senin önüne atladı şey Samet. Senin oraya bir yere atladı adam. Salak gibi oğlum. Nasıl bir hareketti o amına koyayım.
Herifler burada bende.
Sen de mi? Geldim.
Herifler burada alana girmeye çalışıyor eşeği eşekler.
Geldim Cardozo, geldim, geldim, geldim. Burada bir ameliyat işi var o zaman.
Oscar Cardozo. Basıyorlar basıyorlar. Aa, bravo be size.
Geliyor, arkamızdan geliyor. Bir şeyler oldu.
Eşşoğlu eşekler.
Oralarda bir şeyler oldu. Oralarda bir şeyler oldu abi. Bir şeyler.
Bir ince bir şeyler yaşandı abi.
Bir şeyler yaşandı. Yaşandı bitti, saygısız abi.
Bak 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 Umut.
Aa, aa ne aldım amına koyayım? Ne bu? Gencolar ben aşağıdayım. Burası.
Sizin gibi kaşarcı oynayacağım amına.
Yardım yardım koş. Koşun koşun koşun. Allah kimse yok. İki burada herif.
Çatı mı?
Koş lan. Koş lan.
Abi yap.
Çok var çok. Size arkadan kaldır Emre. Emre.
Die Tankte muydu?
Ya siktir git. Of. Büyük silah var diye elimde, yemin ediyorum ondan aldı. Bir mermiyle aldı amına koyayım. Onun elinde küçük silah var diye, bende büyük silah var diye. Amına koydum onun çocuğu.
Samet önüne geliyor. Bir tanesi de burada.
Geldi senin yanına. Orayı alırsanız oyun bitti zaten. Önünde önünde bakıyor bakıyor bakıyor. Tara tara orayı. Ha gelemez o gerizekalı. Gel hadi gel orospu çocuğu hadi gel. Anam sikeyim vurmadı. Vurdu. Oldu mu? Oldu. Ben büyük silahla yakalandım diye yakın mesafede küçük silahla yakalasam alırdım adamı amına koyayım.